Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köyümüzü geziyoruz. 4-5 yıl 5 yıl oldu ben bu köye geleli, yani 5 yıl her yıl geliyorum ve ben bu köye 5 yıl geldim. Yani bu da 5 kere geldim demek oluyor bu köye. Köyümüzün adı Kıyısın Köyü'dür. Tersten yazıyor. Kıyısın Köyü. Ankara'nın üstündeki Çankırı'nın içindeki Ilgaz'ın hemen yanındaki yer olan Kıyısın Köyü cennet bahçesi gibi bir yer. Bugün sizlerle birlikte buranın videosunu çekeceğim. Her evi göstereceğim. Okulumuzu göstereceğim. Ondan sonra okul haberiniz olsun. Yani siz de Çankırılıysanız veya Kıyısın Köyü'ne gelmek istiyorsanız ama bunun için köylü olmanıza falan gerek olabilir ya da olmayabilir, değil mi baba?
Evet.
Yani köylü olmana gerek var mı?
Yok.
He. Yani gelmek isterseniz köyümüzün konumunu videonun başlığına atarız belki. Olur mu baba?
Olur. Link olarak koyarız altına.
Ondan sonra gördüğünüz gibi her çiçekten var. Malonya, her şey. Ayçiçeği, ayçiçeği yoktur tabii burada ama her çiçekten var. Videomuzda örümcek veya arı falan görebilme şansınız olabilir. Yani şans demeyelim buna. Yani sinek, arı gibi şeyler görebilirsiniz ya da görmeyebilirsiniz. Çünkü köy yani burası. Normal. Evet arkadaşlar. Burası bizim köyümüz. Okulumuz oluyor. Yani okulumuz bu köyümüzün başı. Mustafa Kemal Atatürk de burada. Sevgilerle. Burada törenler yapılıyor. Bayramlarda, kurban bayramlarında, Ramazan bayramlarında, 23 Nisan'da buraya gelirler. Böyle bir eğlence falan olur. Böyle bir şey yaparız. İşte oturaklarımız burada. Köyün yemekhanesi. Eskiden burası okuldu. Sonra öğrenciler azalmaya başlayınca burası bize yemekhane oldu. Yani köyümüzün değerlerinden birisi de tam burası oluyor. Çocuklar bazen buraya top oynamaya gelir, seksek oynamaya gelir, bilmem işte. Hani onun ismi neydi? Zıplıyorsunuz ya. Yerde çok hızlı bir şey var. Hemen onu şuradan çekil, orada yerde çok hızlı bir şey gidiyor. İşte. Araba park yerleri yok ama arabayı direkt istediğiniz yere park edebiliyorsunuz. Çeşmemiz var. İsterseniz için, yüzünüzü yıkayın, elinizi yıkayın. Çeşmede her şeyi yapabilirsiniz. Tamam mı? Her şeyi. Yemekhanenin kapısı kilitli olması gerek. Gel baba.
Kilitli.
Gel, gel.
Evet arkadaşlar. Yemekhanenin kapısı şurada ama. Bak burada, bakın burada bir çeşmemiz daha var. Böyle eğlenceler olduğunda burada güzel halaylar falan çekilir, konuşmalar olur, yemek yenir, pilav. Ama buranın en iyi yemeği bulgurlu pilav. Her zaman her olduğunda burada bulgurlu pilav olabiliyor yani. En iyi de yemeği demeyelim, bulgurlu pilav yani. Her zaman yiyoruz, en iyi yemeği oluyor burada. Burada priz var. Dikkat şartel. Okuyamıyorum bile. Baba oraya gitme. Ha, burada da demir bank var. Burayı çok önemi yok zaten. Bu demir bank oturan burada örümcek falan olabilir yani. Baba orayı gösterme, orada kötü bir şey var. Orada kötü bir şey var. Gel. Orada kötü bir şey var.
Ne var?
Gel.
Ne var?
Orayı gösterme.
Hayvanlar var, bağırma.
Hayır. Baba şurayı asla gösterme.
Tamam.
Gel. Bak biz manzara videosu mu çekiyoruz? Vlog mu çekiyoruz? Neyse. Evet arkadaşlar, yemekhanemiz ve deposu. Şimdi isterseniz bir köyün altına inelim. Yani köyün evlerinin arasına. Bakalım köyümüzde daha başka neler varmış. Zaten ben neler olduğunu biliyorum. Ama kişilerin hani bazı kişilerin şeylerini bilmiyor olabilirim. Bu yüzden size bilgi vereyim. Gel baba. Ha bu arada haberiniz olsun, arazi arabasıyla geçenler oluyor. Şurada ATV ile bir tane çocuk dolaşıp gidiyor. Ne oluyorsa artık çocuğa da. Çocuk hırsını alamadı herhalde ATV'den. 3 kere bindi. Evet, köyümüzün manzarasını dağlar. Süper manzara. Bunu başka bir yerde göremezsiniz arkadaşlar. Başka yerde göremezsiniz. Görebilirsiniz kendi güzel köyünüz varsa ama şehirde göremezsiniz. Aa, ne? Evet. Her çiçeklerin ama <laughs> yine söylüyorum aynı şeyi. Ha bu arada kameraman kim diye sorarsanız kameracı babam oluyor. Kamerayı o tutuyor. İşte tuvaletler. Ondan sonra başka borular, tadilat işleri burada yapılıyor bazen. Baba gel biraz. Kadınlar Konağı. Kıyısın Kadınlar Vakfı'nın konağı. Çocuklar aynı böyle konuşuyor, sonra düşüyorlar. Bize diyorlar ki anne benim bacağım kanadı. Evet.
Arabalar gene buraya park ediyor. Motor geliyor bu sefer de. Abi her araba türü bizi mi kovalıyor acaba? Eğer bu videoya 10 abone gelirse 10, çünkü kanalım yeni açıldı. Ya da 100.000 abone gelirse bu videoya belki düşünüyorum şey de çekebilirim. Oyun videosu da çekebilirim. Çünkü hep vlog çektim bir kere dedemin kanalında Ahmet Aktaş yazdığınızda ileride böyle tipli bir çocuk göreceksiniz. Ona açın. Görmezseniz de muhtemelen bulamamışsınızdır. YouTube'da ama biraz ileriye gitmeniz lazım. Orada yeşil yazılı bir tane Ahmet Aktaş profili göreceksiniz. Oradaki çocuğa tıklayın lütfen. O çocuk benim. <laughs> Evet, burada yıkık dökük evler. Gel baba, burayı da göstereyim. Sokakları falan her yeri göstereceğim. Bütün köyü geziyoruz. Değil mi? Baba şey yapma. Biraz hızlı. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. No'ları vermeyeceğiz. <laughs> Evin no'larını. Evin no'larını geçiyoruz direkt hızlıca. Bloklarını falan. Gelin arkadaşlar. Aslında baba gel diyelim. Benim için bana. Evet. Köyüme babaannem, dedem ve eniştemle geldim. Yani bu kadar güzel bir köy hayatınızda göremezsiniz arkadaşlar. Görmeyebilirsiniz yani. Bakın burada gördünüz. Bir tane ev. Gelin. Burada zaten daha ilerisinde bazı şeyler var da oraya göstermeyeceğim size. Yani o kadar da detaylı köy vermiyorum o kadar da. Bütün köyü gezdireceğim dedim. Ama bütün her yeri gezdireceğim demedik değil mi baba? Yani aslında öyle bir şey dedim ama o sözümü geri alayım. <laughs> Evet. Ertan Ercan abinin evi. Baba, videoda kendilerini göstereyim mi diyeceğim köylüler olarak. Onlar da bir köylü sonuçta.
Göster git. Al.
Arkadaşlar şu an kamera bende. Aa, burada örümcek vardı.
Yok gitti, aldım Necai'ni.
Sen kim aldı?
Necai'ni aldım.
Evet arkadaşlar.
İşte.
Geldin mi?
Geldim.
Nereye gitti?
Video çekiyorum şu anda. Sen videodasın.
Tamam.
Özel köylü olarak seni gösteriyoruz lan şu an. Ercan abiler gelse onları da göstereceğim.
Onlar şu an içeride yatıyorlar.
Evet tamam. Ben rahatsız ettim, gideyim ben.
Tamam. Nereye atıyorlar?
Ben bir daha gelirim.
Tamam, beklerim.
Baba kameraya. Evet arkadaşlar. Ercan abinin arabası. Ercan ve Ertan abinin oluyor.
Şuradan gidelim, aşağı yoldan eski çamaşırhaneyi çekelim.
Plakayı... Aa, evet.
Kadınların eskiden çamaşır yıkadıkları.
Bak orayı unuttum. Orayı unuttum.
Kimi çekiyorsun videoyu?
Ne?
Kimi çekiyorsun videoyla diyor.
Ya vlog çekiyorum. Köyümüzü geziyoruz videosu.
Ha.
Birazdan sizin eve geleceğim. Bir kere geldim, bir daha geleceğim.
Herkes uyuyor.
<laughs>
Yattı herkes.
Evet. Eski çamaşırhaneye doğru gidiyoruz. Arkadaşlar. Valla insan şuraya geldiğinde diyor oh mis gibi köyüm. Oh mis gibi köy havası diyor. Yerde nedense karınca kaynıyor valla. Karınca eser yok. Neyse normal. Köyde. Arkadaşlar çamaşırhanemiz burası. Burada balıklar da yaşıyor. Evet yanlış duymadınız. Burada balık da yaşıyor. Bakın gösterelim size. Daha gösterelim mi?
Gösterelim.
Bak. Ama çamur olmuş. Çamur olmuş.
Aha.
Yosun hep.
Yosun.
Gösteremiyoruz arkadaşlar. Normalde burada hep balıklar vardı. Yosun olmuş. Görüyorlar mı baba? Görüyorlar mı?
Yok. Görünmüyor.
Ha içeri girelim mi? Kapı açık bak. Girelim mi?
Evet.
Hadi hadi bekleyelim.
Eskiden her evde su yokmuş. Kadınlar gelip buradaki ocakları yakıp, buradaki 6 tane ocakları yakıp bu ortadaki suyun kenardaki taşlarda çamaşır yıkıyorlarmış.
Evet.
Buranın adı çamaşırhane.
Baba geri gel. Gördüler zaten ya.
Tam şu sokaktan gidiyoruz.
İçerisi arı kaynıyor ha. O yüzden çıktım ben. Korkuyorum arıdan arkadaşlar.
Biraz daha önümden yürürsen seni çekmiş olurum. Yani yan yana yürürsek çekemiyorum.
Baba sen acaba beni arılara yemek falan mı izliyorsun? İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi cennet bahçesi. Cennet. Bu kadar da demiyorum ama yani. Çok da fazla demiyorum o kadar yani. Cennet bahçesi demeyelim de. Şöyle bir güzel diyelim. Süper güzel diyelim. Benim gözümde niye böyle bir şey var? Arkadaşlar etrafta kelebekler uçuyor. Yani. Yok abi. Bu serinin ikinci videosu like gelirse diğer oyun videosu da abone gelirse arkadaşlar 200 bin like gel, ay pardon 200 like gelsin, ben bunun devamını çekeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı? Abone olup like atmayı sakın unutmayın. Birazdan ikinci video gelecek zaten, birazdan diyelim ama. Birazdan ikinci videoyu çekeceğiz. Yani çünkü YouTube'da videoların zamanı bir 25 dakika falan olduğu için. Evet 25 falandı değil mi? Evet 25'ti ya. 25 dakika oluyor. Baba ben yoruldum, daha ileriyi göstermeyelim.
Kapatıyorum o zaman.
Yok yok. Yukarıya çıkarım. Diğer bizim eve falan oralara gidelim, bizim eve doğru.
Tamam. Al biraz da sen çekerek.
Baksana yılan sesi geliyor. Gel diğer yere. Ha yok, orada yol var. Arkadaşlar tısır tısır sesler geliyor. Bu ne ya? Yılan mı var burada? Oyuncak mı? Neyse. En azından arı sokmadı yani. Evet. Köyümüzün muhtarlığına doğru gitmekteyiz şu anda. Camisi muhtarlığı ile meşhur köyümüz. Aa, yakalayamadım ya. ATV'ci çocuğu gösterecektim. Çocuk ATV'den eser alamadı herhalde. Zaten videoyu başlattığımızda ilk o çocuğu görmüşsünüzdür belki. Çocuk bize bakıyordu doğrudan. Nedense. Hey. Hey.
Evet arkadaşlar. Çıktık. Sonunda. Tamam. Gidelim baba. Küçük bir yer var, orayı göstermeyeceğim arkadaşlar. 15 dakika mı oldu video? İyi tamam, bir 10 dakika daha olsun, videoyu kapatacağım. Yeni video açacağım. YouTube en fazla 25 dakika videolara izin veriyor çünkü. 30 dakika, 1 saat falan. Aa evet, camiyi gezdirmedim. Ben de bugün hiç camiye çıkmadım ha. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ha bu arada ben Kur'an'ı bir süre ben burada okudum. 5 gün 10 gün falan. Kur'an'ı ben burada okudum. Camimiz. Böyle dediğim bayram 23 Nisan gibi günlerde ilk burada
Ama yeri tutarak sen bir şey çekemezsin.
festival demeyelim de böyle güzel anlar diyelim böyle. Burada namaz okunuyor. Bazen burada yemek dağıtılıyor. Yemek burada yeniliyor.
Yeri çek.
Yeri çekiyorum, sen de çekiyordun baba. Dalga geçme.
Tamam ver ben çekeyim, sen çekemiyorsun.
Ondan sonra böyle gördüğünüz gibi güneşe... Arkadaşlar babam benim telefonumu elime aldı.
Şadırvanımız. Burası şadırvanımız biraz tadilatla yenilendi. Burası eskiden daha biraz daha şeydi.
Tadilat mı oldu? Benim niye haberim yok?
Ilgaz Müftülüğü Camisi, Kıyısın Camii. Bu cami hatırladığım kadarıyla kaç yılında yapılmıştı?
Sen şimdi bir yerden bakacaksın ama. 2025 yazıyor orada. Baba gel. Hadi gel gel.
Ahmet arısal mevzularda biraz çekiniyor.
Ya ondan değil yani. Böyle o kadar da şey göstermeyelim dedim ya.
Burası
Hani ikinci bölüm gelecek diye. İkinci bölüm hani.
biraz sevapsal. Sevapsal bölümler.
Arkadaşlar babam şu an ot yiyor. Haberiniz olsun. Ot yiyor bildiğiniz ot. Yerden ot kopardı, onu yiyor.
Şimdi de köyümüzün bir diğer sokağı olan son mahalleye doğru gidiyoruz.
Baba
Son sokağa doğru.
biz daha doğru düzgün göstermeden sen geçiyorsun direkt. Koşa koşa.
Bir de köyümüzün İstiklal Yolu yürüyüşü meşhur. Burada işte Kurtuluş Savaşı'nda İnebolu'dan Ankara'ya cephane taşıyan ninelerimiz, dedelerimiz kanı arabalarıyla bu güzergahı kullanmışlar.
Oraya da ayrı bir video yapalım. Onu da size ayrı bir videoda tamamen yolunu gösterelim.
Bizim eve gidelim. Orada devam edelim. Gel bizim eve gidelim.
İkinci video gelsin mi? Gelsin.
Gelsin. Baba öyle hareketler yapma lütfen. Burada çocuklara özel bir video çekiyoruz. Büyükler de izleyebilir, çocuklar da izleyebilir. Anladın? Anladım. Acaba bundan YouTube bize para verir mi?
Burası değişik bir ütopya arkadaşlar. Yani Minecraft gibi. Burada arazi bol. İstediğinizi yapabilirsiniz.
Ne?
Zamanınız ve alet
Minecraft bununla aynı bile değil baba.
edevatınız varsa.
Baba. Minecraft burayla aynı bile değil. Tamam shader yüklesen aynı ama.
Evet, şimdi normal yol aşağısı ama biz normal yolu tercih etmeyeceğiz.
Yok değil.
Burada patika ormanlık yoldan gideceğiz.
Baba patika falan gitmeyeceğiz. Baba. Baba.
Efendim.
Videoyu atmayalım mı?
Atalım canım. Hani gizemlileştiriyoruz. Biraz videoyu gizemli ve izlenebilir hale getiriyorum.
Baba gizemli getirme. Bu çocuklara özel bir video.
Burada otların ve otların arasından evimizi bulmaya çalışacağız bu bölümde.
Arkadaşlar biz evimizin yolunu biliyoruz.
Şu ev biraz tarihi bir yapıya benziyor. Eski bir köy konağına benziyor.
Arkadaşlar babamı dinlemeyin.
Evet, Ahmet biraz endişelendi. O yüzden buradan aşağı inmeyi düşünüyoruz.
Endişelenmiyorum. Diyorum ki bu video çocuklara özel bir video. Sen gidiyorsun, büyükler için video çekiyorsun.
Tam şuradan aşağı iniyoruz şimdi.
Evet, iniyoruz.
Bu otlar büyük olduğu için bu büyük otlak yerlerde yılanlar çıkma ihtimali biraz daha yüksek.
Ne? Daha geçen ben buradan geçtim. Ama geçen.
O yüzden dikkatli oluyoruz böyle büyük boyumuza gelen otların olduğu yer.
Baba yılan vahşi doğada olur. Burası beton alan.
Burası da
Yüzüme ot mu attın?
bir nevi yahşi doğa sayılır. Evet, burada bir traktörümüz var.
Baba, bir daha seninle video çekmemeyi düşünüyorum.
Evet, bu son kameramanlık görevim gibi gözüküyor.
Ben...
Bundan sonra Ahmet benle bir...
Baba kameramansın diye gidiyorsun, videoyu değiştiriyorsun, haberin olsun. Güzel mi?
Bu da işte köyümüzü böyle yansıtan tarihi evlerden. Şu görmüş olduğunuz evde şu anda ekrana böyle sağ köşeden giren evde bizim Ahmet'in kaldığı dedesinin evi.
Ben gidiyorum ya. Senin de evin.
Yani benim de annemin evi oluyor. Onun da babaannesinin evi oluyor.
Bu yapı da bize çok eskiden dedelerimizden kalma bir yapı. Çok eski ama biz bunu böyle seviyoruz, bu evi yenilemek.
Bakın arkadaşlar, yana bakın, yana bakın. Yanında çok güzel bir yer var. Babam için de çok güzel. Babam bu videoyu YouTube'a yüklersem.
Evet, otlar biraz çok büyümüş.
Adım Ahmet.
Bu evi yenilemek istemiyoruz. Çünkü
Yüklemezsem Ahmet değil.
evet. Şimdi bahçeye giriyoruz. Ahmet'e veriyorum. Şimdi görev artık Ahmet'in.
Neden? Ya baba. Düşündüğüm şey mi? Benim babam çok huysuzdur. Benim babam huysuzdur.
Terledim biraz.
Evet, gördüğünüz gibi No 6 arkadaşlar. 66 pardon. Bu eve gelin. Bu eve gelin. Arkadaşlar içerisi arı kaynıyor biraz. Burası da. Babamı bir şöyle fotoğraf gibi çekeyim.
Beğenip like atmayı unutmayın.
Abone olup like attım ve zili açmayı unutmayın. Zili açarsanız her attığım video saniyesinde anında sizin ellerinizde olacaktır. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hayır, evi göstermedik daha ya.
Ve